Bekliyorum Seko. Çek kanka.
Bunlar mı içeri girip dışarıdan 80 diyorlar İbo? Kür attım Nihat.
Bekle bekle, girme girme girme. Dön arkana, dön arkana. 80 kür var mı?
Vardı.
At.
Akıl vermiş.
Yürü.
At at bir at, sokacağım acaba.
Attım.
Baba Blink'le gireyim mi?
Evet evet gireceksin. Uzat bak Seko, Seko at Blink, Seko Blink at.
Ben öleceğim, siz gidin.
At at toru uzattım vur.
Okan on kat. Okan on kat. Ben geliyorum.
Onunu
İşlemci yandı.
Çık yere 10 kaldım. Çık yere, çık çık oradan çık.
Geliyorum. Teke tek kür attım.
İçinde birli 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 manisi birli manisi. E Osman dön, Osman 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 dön arkana çabuk seri dön. Çabuk. Dön en sağına birden. Dön sağına.
Sol.
Sıkıntı yok.
Geç, Döneceğim, kıracağım boynunu ya.
Geç sen geç. Gel gel bana gel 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 gel. Onlar geçecek sarı. 80 kür var mı çabuk?
80 var.
At at hadi at, öyle koşalım.
Koş koş.
Koş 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 koş. Yarın yokmuş gibi koş. Hazır. Torunu uzattım. Vur hepsi oturdu. Onunu sikeyim.
aldım Çocuklar.
Çık yere, çık yere. Çok iyisiniz. 10 kaldım.
Erken geldi Nihat.
Çık çık, sıkıntı yok. Ente ente ente. Yürü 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 yürü. Hazır. Evet evet evet.
Bende de var, Kafam.
Hazır. Hazır. Teklimi aldım. Bekle. Hazır. At desini koş koş, at desini koş.
Ben attım.
2 1. Torunu uzattım. Vur sağla Eko. Vur vur vur.
Ay 10 kattım.
Z deşir, Z deşir. Z devam et, devam devam. Z deşir. Oyna oyna kafana kafana oyna. Onu onu onu. Bu onu ben niye bırakıyoruz ki ya? At desini çokçuları karşılasan arkadan. Turaçım sağlı vur. Eyvallah Ozan. Hoş geldin kanka. Vur vur bile vur. Arkandan Pablo dön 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 dön. Bunlar böyle cımbızlayacak aradan ya sürekli.
Ben Asla oynayacağım.
Hemen pres bile bile.
Şimdi olmadı.
Tamam devam devam. En solda bak Mele. Sola çevirdin kafanı Mele. Dön dön dön. Son 2 1 torunu açtım. Vur hepsi oturdu içe. Hemen içinde kırık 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 bile. Z o ne Z kafana bile bile. İleri koş. Des attı yerle. Koş koş.
Kokçular fena.
Dön. Devam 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 devam. Dön içindeki hemen bağırıyor. Balık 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 bile. Etrafına bakıyorum. Savaş. İçine parti başladı. Dön arkana eğitiyor. Öldü zaten. Onu aldım ben bir tur. Aldım. Dön onu ya. Onun kafasına, onun kafasına, bunu.
İçine
Z 2 1 hazır. At desini vursan hepsi oturdu.
Onu aldım.
Yık buraya yık yık helalsiniz.
İyisiniz.
Vur lan
10 kaldı. Z deşir, Z deşir kafanı, Z deşir, kafanı, Z deşir, kafanı, Z deşir, Z deşir. Bekliyorum. Çekilen kes kes, şurada kes. Okan Gürkan tek kesersin onu. Manisi. Kes onu. Bende kal hemen hazır. Devam et, devam et. Hazır. At desini. Torajdan vur sağ Eko. Dön vurma, vurma Eko vurma. Koş bunun kafasına. Bunun kafasına. Hazır. Torunu uzattım vur. Vur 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 vur.
aldım
10k bir daha aldım, bir daha aldım. Seri dön.
Abi ya tak diyor ölüyorsunuz ya.
Subaştım ben bir tur. Z deşir. Dön arkana, arkana dön. Mele var burada. Keserim diyeceğim de.
Rich Q, Rich Q,
Kes kes hemen, hemen açık mele biraz, açık mele biraz. Sola dön hemen dön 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 birliği kes. Etrafa bakıyorum. Kes onu. Hazır.
Öldü.
At desin devam et kanka. Buradan tor açtım soluna vur Eko. Vur solu vur vur. Meleği kes, meleği kes. Onu bize mi çıkacak lan daha kesilmedi ki. Arkandan Çok iyi.
içine Zeus Zeus Zeus.
Öldü.
Dön geriye kanka. Bunun kafasına koş, bunun kafasına. Hazır. Tor uzattım vur Eko. Vur vur vur.
Selamun aleyküm.
Vur vur Z deşir, Z deşir. Onu sordum. Ben de kal desin hazır.
Ormandan vur.
Evet evet gördüm. Seko gel. Blink Seko Seko gel.
Ha arkada smash var.
Tamam. Kanka bu taraf bu tarafa. Seko birliğin doğru hazır. Dön ileri koş koş. Yani bize vurmuyor. At desin kanka ileri koş. Toru uzattım.
User joined your channel.
Aleykümselam. Çok iyisiniz. Dön arkana. Dön arkana dön dön.
Mono çıkacak.
Dön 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 dön.
Bile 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 bile. C'den sonra 2 1 sağını atmadım.
Attım kaçma.
Savaşmayan bir tur Mono'ya gelecekler çünkü. Çık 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 çık. Dön arkana kanka. Eko'da vurdurmak istemiyorum da. Sağına 2 1 tor açtım, vur sağına Eko.
Onu aldım. Bas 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 korkma.
Vur bir tur, vur vur 90 aldım.
En sağ gelecek. Orayı da kür alacağım.
Z değiştir, Z değiştir. Dön sağına, Z değiştir kafana.
En sağ.
Bunun kafasına koş, bunun kafasına koş, yetişirsin. Koş Eko'ya.
Geri
Z değiştir 2.
Abi bırakın ya.
C'den sonra 1 bekle.
Şimdi aldım kür aldım.
Aa, vurma Eko, vurma. Vurma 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 vurma. Tekne aldım ben bir tur. Z değiştir kafana gel. Mage geliyor, bende kal. Hazır. 10k tutarsın hazır. At desin geç işlerine ileri doğru. Tur zaten vur sol ileri Eko.
Onu aldım yine.
10k aldım.
Relaxlara beyler.
Evet evet.
Çok
Z değiştir kafana, kafana Z değiştir. Su açmam bir tur.
Kür attım Nihat. Ego gelecek.
Sublu kafan, kafan sublu. Gürkan çık, Okan çık, tekini aldım.
Onu al bir.
Arkana en sağlam elle bak, bekle bak. Birledim, gör, atmadım.
Kür.
Bunun kafasına hazırlan. Bekle.
İlerisi
80
Bir daha kür.
ister.
kür var mı? 80 kür var mı? Sonra Encir olan var mı?
Yok attım dedim.
Encir olan var mı?
Var.
Var, ben de bastım ama.
Var.
Seko sen girme kanka, tutamam seni.
Gireceğim gireceğim. Mana kaçtı.
Ya gel bana, encir hazırlan.
Gel gireceğiz bu sefer.
Hazır. 2 1 hazır. At desini bas encirleri.
Bastım.
Tor açtım buraya.
10K da attım Nihat.
Vur kafana, vur vur vur.
Açık.
ne vurdum.
Tutamam hepsini.
Kalkmam lazım.
Niko tekneni atmadım.
Çek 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 çek.
Seko bir rehber yapayım lan.
Düşecekler düşecekler.
Abi KS'ydik ki ya.
Ne yapıyorsun? Çek tekini aldım. Kalkana dur kanka.
Yon al Nihat.
Mono'yu onlara çıkacak. Onlara çıkacak.
Yon al.
Evet.
80 kür var mı? Koş Mono'nun kafasına bekle.
Yok.
2 1 hazır.
Attım.
At deseni tor açtım vur.
Şimdi attım.
10k aldım aldım aldım
Ay ya.
Ölürüz
aldım.
Var ya bir yere vurmuşum.
imkansız imkansız.
Tamam teksini aldım Okan'ın.
Nihat tuttum tuttum tuttum.
Sab gelmedi ilk vuruşu.
Ben CC'mi aldım.
CC'ni de attım Niko bırak.
Ben terse döndüm. İkinci tam Z değiştir kafana.
Bırakmadım. O şeyi atma.
Dön arkana dön.
Mono.
Blink blink.
Koş gittim gittim gittim.
Koş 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 koş.
Des
Desat desat kürpüresi
Tamam
yok, des yok, des
desat.
açıldı aldı.
yok.
Hakan'a des at. Toru uzattım. Bas Encir.
Atmayalım İbo bence.
Vur Eko vur Eko vur Eko.
Bastım ama. Basmamalıydık.
Amına koydum mageler yüzünden pardon. Benim yüzümden ya.
Geç açıldı, onu da yanlış attım.
Dön dön. Seko stopla mısın? Tekne aldım. İçimde kal, içimde kal, sıkıntı yok.
Gelemiyorum ama kaldım burada.
Bile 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 için bile bile frece
Betin abi.
Bir at maaş çek maaş çek.
frece frece.
On attım.
1920 aldım. Frece frece. En solda hemen desatan desatan bile bile beter beter beter.
Okan da al. Okan da al.
En solda komuç frece. Elavada süperle koş hemen bile seri.
Kür.
At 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 at.
Elavada seri.
Amına.
Makinenin kafası.
Gürkan'dayım ben devam et.
Dön dön dön. Bakının kafasına koş.
Gittim.
Bakın tor uzattım. Vur hepsi oturdu.
Selamun aleyküm.
Subaştım.
En sağ TP yapıyor Nihat.
Gel kanka gel.
Hala duruyor lan.
TP yapalım hadi. Seko
Onlar
Geldiler.
seko seko seko.
kaybolacak ya.
Seko da kal. Bekledim bir tur. Bekle bekle. Seko yaklaşsın bekle.
Bekliyorum.
Yürü. Bak sol arkanda geliyor, çaktırma.
Sol geliyor Nihat. Aynen. Kule geliyor sol kule.
Sen önüne koş bir tur. Önüne koşsan.
Seko.
Arkan 2'ye 1. Dön Seko arkana blink hazır.
Evet.
Ata tur uzattım vur.
Oy tek yiyecekler.
Cecal. Malisi malisi malisi. Bili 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 bili.
Adam hala nova atıyor. İki kişi.
Bakalım.
Dön.
Bir dahaki tur atarım.
Tamam. Dal kanka.
Seko seko kür attım.
Çıktı.
On kattım. Küre bak be.
Onu aldım.
Olan adamsın Gürkan be.
Maviş ben rezlerim. Gel gel gel. Su başım bir tur. Durma. Tamam tamam çek kanka bu diğer kalanları. Nerede? İleri gelsene gel. Çok saçma ya bu bugünkü şey. Ben de kal.
Mageler
Hazır. Hazır hazır. At desin. Toraşını vursa onun hepsi oturdu iç içe. Bili bili. Z değiştir kafana.
Neredeler lan göremedim bile.
Kafanı Z değiştir. Hemen sağında. X'e gelen var. Kes. Pres pres pres.
Oha.
Ayıkla şunu. Hemen presine döndün. Döndün. Elevada çabuk.
Toplu Nihat toplu üstümde.
Kes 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 kes. Dön arkanı kafasına arkana kafasına.
Kürpresin üstü kürpresin üstü.
Çabuk çabuk. İleri koş meleği. Meleği ileri ileri 2 1. Torunu uzattım vur sağla Eko. Kalan bize kal.
Öldüler.
Tam çek yere. Bir Z değiştir kafana Z değiştir. Dön arkana. Mono mono
Mono mono.
Mono.
mono. Az siktir ya.
Bunu.
At desene Z değiştir. At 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 at.
Hazır.
Subaştım Z değiştir. Vur vur Z'den vur Z'den.
10K.
doluyordu.
10 attım.
Al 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 al. 2'ye 1 hazır. At desin sağ tur uzattım. Vur hepsi oturdu.
Kit Nihat. Nihat kit.
10 kalacağım ben bir tur. Vur buraya geç kanka Z'den. Kaçma kaçma.
Kör.
Küçülmem bir tur.
Bekle açıldığın gibi. Hazır.
Seko LR.
Bende kal, bende kal, bende kal.
Nihat Arkan.
Dön kanka, dön arkamdan.
Solumuz vuracak Seko.
Blink var mı Seko?
Var.
Oraya bekle. Mele de geliyor.
Mele gelecek
Çık geri,
Mon çıkacak Melih
bekle.
geri çık, geri çık.
bence Mon çıkacak.
Aynen bekle. Onları bir tur atlayacağız.
Bize mi çıkacak kanka 80 attım.
Bak Mage'ye bir tur at.
Biz keseceğiz.
Evet.
At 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 80 kere.
Gel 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 80 at. Tamam bıraktı.
Seko çık kanka bir tur içimizden sen istersen. Gel at.
Çek kes hemen. Alacağım Ankara kaçma.
Yok kimse yok.
Aldım kaçma.
Çık geri. 10K aldım ben bir tur. Aldım aldım.
Ya Marco kim lan?
Dön arkana Z değiştir. Dön arkana Z değiştir. Gel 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 bana gel bana. Şu ayağına vursan solda ya. Tamam dön sana, dön sağa dön. Sağdaki bir Redux'e biri.
Kanka Mon'u boşken Mon'u Malis falan alsana.
Dön Redux'e bir. Tekne aldım abi şimdi ben bir tur.
10 attım. Seko bana yaklaş.
Kür.
Tekli kür attım bana yaklaş.
CC'sini aldım ben. Aldım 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 aldım. Dön sekin arkasındaki meleği. Tam o bizi bıraktı. Gel şu bahçe tarafına gel. Gel bahçe tarafına gel gel gel. İçinde hemen parti başkanı, parti başkanı DB'li.
İçine Zeyn Mayıs'ı.
Cüce magisi var hemen. Kes o parti başkanı, parti başkanı kes önce. CC atan piri soldan süperli. Y'ye tek at be.
Yah be yah be yah be.
İlerle süre süre git devam et kanka hemen. Devam devam devam. Hunter'a vura vura geç. İleri ileri.
Mono mono mono.
Dön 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 dön.
Zincirim var Nihat basayım sen tutsana bir tur.
Bana des, bana des.
Seke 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 seke. Beni çek içine,
Hazır.
Seko beni içeri al.
sek beni içine çek, sek içine çek.
Atla.
Neyse. Geç kaldık geç kaldık.
Tamam Z değiştir. Arkana dön, arkanda magiler var hemen sol köşede bak. Bak Felo tepesine doğru koş. Felo tepesine koş koş koş.
Hazır.
Torunu uzattım buraya konu hepsi uzattı. Uzat uzat. Z değiştir.
Süperliyim süperliyim Seko.
Tekne aldım ben sana bir tur. Sonra CC'ni alacağım. Durma durma.
Çekeceksin içine çekeceksin çekme.
Aldım CC'ni aldım aldım aldım. Sıkıntı yok. Dön arkanın kafasına 1920 aldım.
Bana des mele bana des mele.
1920 aldım. Sekin arkanın kafasına bekle. Z oyna. Savaşı ben bir tur. En sağda YouTube gördün. Bille de bille bille YouTube Z bille.
Sana geldi tur attım sana.
Kafasına
10K geldi.
Ya sen bokunu oyna lan.
2 1. Tor açtım. Açamadım. Hemen Necro için dön. Dön Malisi Necro Malisi Necro Malisi.
Tur attım.
Seri dön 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 dön. Çekemez onu. Arkana X'e.